Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün köydeyiz. Size bugün köyü göstereceğim. Bakın. Köyümüz böyle. Görüyorsunuz. Çok uzun da çekmeyeceğim. Perşembe gününe kadar burada duracağız. İnternetim az olduğu için videolar çok zor yükleniyor. Ta öteki komşudan internet geliyor. O yüzden videoları zor yüklüyorum, zor çekiyorum. Hep shorts videosu çekiyorum. O yüzden yani beğenirsiniz, yorum atarsınız, iyi olur. Köyümüz bu şekilde. Hemen göstereyim. Bakın. Şöyle. Anneannemin evindeyiz. Ve bu kadardı. Yani istiyorsanız uzun bir video yapabilirim. Dışarı çıkıp video çekebilirim. Yarın dışarı çıkıp yani hava iyi olursa dışarı çıkıp video çekebilirim. Ama bunu saat 3'ten 4, 5 gibi saatlerde yapabilirim. Yani gelmeyebilirdi arkadaşlar. Bay bay.